Merhaba arkadaşlar, Mucize Yumak YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz supla modelini anlatmaya çalışacağım. İpim orta kalınlıkta, yarı akrilik, yarı pamuklu bir ip. Tığım da 4 milim arkadaşlar. Ben genelde takip eden arkadaşlar bilir, supla ve runner'larda pamuk makromeli ve polyester makromeli çalışmayı çok seviyorum. Ama öyle paylaşım yaptığımda mutlaka hemen altına soru geliyor. Elimde şu ip var, örebilir miyim? Elimde bu ip var, örebilir miyim? Ben de diyorum ki her seferinde evet örebilirsiniz ama belki sayıları tutmayabilir. Ama mutlaka deneyin, görün. Çünkü çoğunlukla da sayılar tutabiliyor. Çok ipler, hatta tabii ki mesela şimdi bu elimdeki kalın bir ip, orta kalınlıkta bir ip. Çok ince bir ip kullansam muhtemelen tabii ki sayıları tutmayacaktır. Normalde bu model pamuk makromeli ve polyester makromeli çok yakışacaktır. Ama ben sizlerin de görmesi adına elimdeki herhangi bir orta kalınlıktaki tığ ipi aldım. Görmeniz açısından bunu da yapıp paylaşmak istedim. Dediğim gibi sizler istediğiniz iple örebilirsiniz. Özellikle pamuklu ipler kullanırsanız ütüye de gelecektir. Düzgünce ütüleyip kullanabilirsiniz. Ben yarı akrilik bir ip kullandığım için ütülemedim. Üzerine ağırlık koyarak düzleştirmeyi tercih ettim. Şimdi hemen dilerseniz yapımına başlayalım. Şöyle sihirli halka yapımıyla, bilmeyen arkadaşlar varsa hemen videosunu çekmiştim sihirli halka yapımında, açıp izleyebilirsiniz detaylı olarak. Şimdi sihirli halkanın içerisine şöyle iki zincirimi çektim. Sonra da trabzanlarımı yapmaya başladım. Bu arada ölçüsü arkadaşlar 35 santim çapında. Bunu söylemeyi unuttum. Yani biraz mesela pamuk makromede milim olarak kalın bir ip kullanırsanız daha yükselecektir. Ama hemen hemen de aynı olacaktır. 35 santim, 40 santime kadar belki çıkabilir. Şöyle hızlıca sihirli halkamın içerisine 24 adet trabzanımı dolduruyorum. Trabzan videolarımda sık iğne videosu, yeni başlayan arkadaşlar açısından videoma herhangi bir zaman <laughs> diliminde denk geldiyseniz kanalımda yeni başlayanlar için teknik videolar mevcut. İstek doğrultusunda çekmiştim çünkü. Yeni başlıyoruz, nasıl başlayalım diye arkadaşlar yazmıştı Instagram'dan. O açıdan yeni başlayanlar adına sık iğne, sihirli halka yapımı, zincir yapımı, ikili trabzan, üçlü trabzan belirterek teknik videoları da çekmiştim, izleyebilirsiniz. Bu videonun altına link olarak paylaşacağım. Direkt tıklayarak izleyebilirsiniz arkadaşlar. Sihirli halkanın içerisine 24 tane ikili trabzan yapıyorum.
20, 21 olmuş. Hemen hızlıca 3 taneyi de ekliyorum. Ve sihirli halkayı her zaman tamamen çekeriz normalde. Bu sefer arada biraz boşluk kalacak şekilde çekiyorum, kasmaması adına. Ve şöyle tepeden, arkadan da ipimi yürüteceğim temizlik açısından. Kaydırma yöntemiyle buradan da direkt çekiyorum ve birleştiriyorum. 1, 2, 2 zincirimi çektim, üzerine aldım. Şu hemen aradaki boşluğa, bakın hemen dibindeki boşluğa trabzanımı yapıyorum. 2 tane yan yana trabzan olmuş oldu. Burayı da trabzan sayıyoruz. Araya bir zincir çekiyorum. Tığımın üzerine alıyorum ve hemen yanındaki trabzanın tepesine batıyorum. Üzerine alıyorum. Hemen yanındaki trabzanın tepesine batıyorum. Araya bir zincir, hemen yanındaki trabzanın tepesine, sonra yanındakine trabzanımı yapıyorum. Bu arada bu supla modelinde trabzan dediğimde mutlaka ikili trabzan olarak algılayın. Bütün aslında örgülerde öyledir. Mutlaka 2, üçlü, dörtlü, beşli trabzanlar da belirtilmek durumundadır. Burada sadece ikili trabzan kullanacağız. O yüzden trabzan söylüyorum. Mantık şöyle: 2 trabzan, bir zincir, 2 trabzan, bir zincir. Ama her şeye batıyoruz mutlaka, trabzan tepesinde boşluk yok. Sadece zincir boşluğu var. 2 trabzan, bir zincir olarak ben bütün sırayı dolaşıp geliyorum. Evet arkadaşlar, toplam 12 tane şöyle ikili trabzanımız var. Yani toplamda yine 24 trabzanımızı buluyor. Zincirimi çektim. İlk zincir çektiğimin tepesine buradan kaydırma yöntemiyle birleştiriyorum. Şimdi artık 3. sıraya geçiyorum. 3. sıraya şu kaydırma yöntemiyle boşluğa atlıyorum arkadaşlar. Boşlukta olmam lazım. 1, 2, sıkı olmayacak şekilde 2 tane zincir çekiyorum. Üzerine alıyorum. Trabzan yapıyorum. Araya bir zincir çekiyorum. Üzerine alıyorum. Aynı boşluktayım. Yan yana 2 trabzan ekliyorum. Yani boşluğumda 2 trabzan, bir zincir, 2 trabzan var. Araya zincir falan çekmeden üzerine alıp diğer boşluğa atlıyorum. Ve aynı şeyi uyguluyorum. 2 trabzan, bir zincir, aynı boşluktayım, 2 trabzan. Ve ben bu üçüncü sırayı da bu şekilde dönüyorum. Sıranın sonundayım. Şimdi birleşimi yapacağım. Arada zincir falan yok. Bakın her boşluğa, alttaki sıradan bahsediyorum. Her boşluğa 2 trabzan, bir zincir, Ve 2 trabzan oluşturdum. Şimdi ilk çektiğim zincirin tepesinden kaydırma yöntemiyle buradan da çekiyorum, birleştiriyorum. Şimdi yine aynı şekilde kaydırma yöntemiyle 1, 2 boşluğa geliyorum. Üçüncü sırada ne yaptıysak dördüncü sırada da aynısını yapıyoruz. 2 trabzan, bir zincir, 2 trabzan. Ve dördüncü sırayı da bu şekilde tamamlıyorum. Arada hiçbir zincir falan yok. Şuradaki boşluğa atlıyorum yalnız. Buradaki değil. Buradaki boşluğa atlıyorum. Ve aynı işlemi uyguluyorum. Sıranın sonuna kadar devam ediyorum. Şu kısımlara, şu kısımlara, şu kısımlara batarak. Evet, sıra sonuna geldim arkadaşlar. Yine aynı şekilde birleştirmeyi yapıyorum. Arada zincir falan yoktu. İlk çektiğimin tepesinden kaydırma yöntemiyle birleşimi yapıyorum. Şimdi artık 1, 2, 3, 4, 5. sıradayım. Yine kaydırma yöntemiyle boşluğa geliyorum. Ve iki zincirimi çekiyorum. Sıkı değil. İki tane trabzan yan yana olmuş oluyor. Bu kısım aynı. Bir tane zincir. Yine aynı boşluğa iki trabzan. Bu kısım aynı. Şimdi bir zincir çekiyorum artık. Çünkü büyüteceğiz artık çemberimizi. Bir zincir çektim. Şu kısma, normalde şuraya atlıyorduk. Şimdi artık bu kısma bir tane sık iğne yapıyorum. Arada da bir zincir var. Tekrar bir zincir çekiyorum. Ve artık şu boşluğa atlayıp aynı işleme devam ediyorum. Aynı işlem neydi? 2 trabzan, bir zincir. Aynı boşluğa 2 trabzan. Bu şekilde sıranın sonuna kadar devam ediyorum. Bir zincirimi çektim. Bu kısma bir sık iğne yaptım. Bir zincirimi çekip diğer boşluğa devam ediyorum. 2 trabzan, bir zincir, 2 trabzan şeklinde. Ve artık çemberimi büyütmüş oluyorum. Evet, birleştirmeyi yapıyorum arkadaşlar. Şöyle bir zincir, sık iğne ortaya, bir zincir. Birleştirmeyi yine tepesinden şöyle kaydırma yöntemiyle yapıyorum. Yine orta noktaya kaydırma yöntemiyle şöyle iki sıra geliyorum. Burada da yine iki tane zincirim var. Çünkü trabzan oluşturacağım yine orta kısma. Orta kısım yine aynı. Sadece ortada bir zincir değil, artık iki zincirim var.
Ve aynı boşluğa iki tane trabzanımı yapıyorum. Bakın. Hep bu zamana kadar aynı şekilde gelmiştim. Sadece ortasında bir zincir vardı. Şimdi iki zincire çıkardım. Burada da öyle. Bir, iki zincirimi çektim. Şuranın sık iğnenin tepesine aynı şekilde sık iğnemi yapıyorum. Ve bir yerine yine iki zincir çekiyorum. Orta kısmı atlıyorum. İki trabzanımı yapıyorum. İki zincirimi çekiyorum. Hep 2 2 2 diye devam ediyor. Ortada da iki zincir. Ve bu şekilde bütün sırayı devam ediyorum. 2 zincir çektim. Şimdi artık sık iğne yeri. Sık iğnenin tam tepesine yine sık iğne yapıyorum. 2 tane zincir ve bu kısmı atlıyorum. Trabzanlarla devam ediyorum. Ve bu şekilde sıranın sonunu aynı şekilde birleştireceğim. Bu da 1, 2, 3, 4, 5, 6. sıramız olacak. Evet arkadaşlar, son birleşim yerinde gösteriyorum. 2 zincir, bir sık iğne, sık iğnenin olduğu yere. Şimdi tekrar 2 tane zincir ve yine şu tepe noktasından kaydırma yöntemiyle birleştiriyorum. Ve arkadaşlar birinci videomuzun sonuna gelmiş oluyoruz. İki video halinde anlatacağım çünkü uzun sürdüğü için. Önce bu kısmını bitirelim. Şimdi artık şu kısmına geçeceğiz ve bu bölümü yapacağız. Şu kısımda olacağız. Bir dahaki videoyu o açılışı bu kısımda yapacağız. Dediğim gibi 35 santim orta kalınlıkta ve 4 milim iple, tığla herhangi bir ipten deneyebilirsiniz. Yaklaşık bir yumak gidecek arkadaşlar bu arada. Bir yumaktan biraz daha az kalacak tabii ki. Tamamen bir yumak bitmiyor. Muhtemelen diğer kullandığınız iplerle de öyle. Eğer kalınlığını aynı seçerseniz öyle olacaktır. İkinci videoda görüşmek üzere. Şimdilik bunu hazırlayalım. Bekleyelim. İkinci videoda devam edeceğiz. Hoşça kalın.